Çok sıcak değil mi?
Evet.
Ben biraz balkona çıkıyorum.
Tamam canım.
Geliyorum.
Tamam.
Sıkıldın mı?
Yo, her şey çok güzel.
Sen de çok güzelsin bu gece. Gelmekle beni ne kadar mutlu ettin bilemezsin.
Zülal, üşüyeceksin.
Kuzenin seni çok düşünüyor.
E o bizim bir tanemiz, tabii düşünecek.
Gerçekten çok soğuk. Ben içeri geçeyim.
Zülal'le konuşunca rahatsız mı oluyorsun?
Ben seni çok iyi tanıyorum Namık.
Ayıp ediyorsun.
Zülal sıradan bir kız değil.
Senin kuzenin. Bu yüzden daha dikkatliyim.
Dikkatli olsan iyi olur. Yoksa çok fena bozuşuruz bu sefer.
Sen hala bana öfkelisin.
Hayır. O senin kendi iç huzursuzluğun.
Öyle mi dersin?
Öyle.
Neler oluyor Namık?
Parti güzel, eğleniyoruz.
Nedir şu Zülal olayı? Söyle bakalım.
Burcu, ben bu tür sorgulamalardan hoşlanmıyorum biliyorsun.
Kızın peşindesin hep. Gözünü alamıyorsun ondan.
Burcu,
Eda da onunla yakından ilgilendiğini söylüyor. Beni mi kandırıyorsun sen?
durumumuzu perdelemek için iyi bir yol olmaz mıydı?
Bu kız benim için de ciddi tehlike gibi görünüyor.
Senden başka benim için her kadın aynı.
Pardon. Alo Evset?
Feride Hanım,
Evset?
nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ama çok zor durumdayım.
Ne oldu Evset?
Dönülmez bir yola girdik Feride Hanım. Zülal'in babası ortaya çıktı.
Ne diyorsun?
Bugün evin önünde gördüm onu.
Ne diyorsun sen?
Bulmuş beni. Gece de bahçeye biri girmiş. O yolladı herhalde. Halil de karakola şikayet etmiş.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Her şey ortaya çıkacak. Anlaşılacak Feride Hanım. Halil'le Melek şimdi karakola gitti. Ne yapacağım bilemiyorum. Ne olur yardım edin.
Bana o öldü demiştin. Öldü demiştin bana.
Söyleyemezdim.
Onunla hiç karşılaşmayacaksınız demiştin. Yalan söyledin. Yalan söyledin bana.
Ay Feride Hanım yapmayın ne olur. Ne olur yardım edin. Çok zor durumdayım. Lütfen.
Tamam, geliyorum ben.
Ne o? Bir canınızı mı sıktı?
Hayır efendim. Aksine keyfim çok yerinde. Bu akşam siz bile benim canımı sıkamadınız.
Teyze?
Nejat, gidiyorum ben.
Neden?
Gitmem lazım, siz kalın.
Biri canını mı sıktı?
Hayır yavrum, eve dönmem lazım. Şimdi anlatamam, sonra konuşuruz.
Dur, neler oluyor? Beraber gidelim.
Hayır, sen Zülal'le kal. Hemen eve getirme onu. Evset'in yanına gidiyorum ben.
Bir şey mi olmuş?
Canı biraz sıkkındı. Eve gidince anlayacağım. Tamam mı canım?
Tamam.
Jale Hanım. İyi geceler.
Aa, gidiyor musunuz?
Malum biraz rahatsızım. Teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Ya nasıl gideceksin? Taksi falan çağırayım sana.
Oğlum ben çağırtırım taksi. Dediğim gibi mümkün olduğu kadar geç gelin eve. Tamam.
Bir şey oldu bunlara. Biriyle telefonda konuştu. Bana öldü diyordun diye çıkıştı. Kesin gizli bir iş çeviriyorlar. Bu işten bir şey çıkaracağız. Hadi koş, takip et onu. Peşini bırakma sakın.
Annem nerede Nejat?
Gitti.
Neden? Hastalandı mı?
Hayır hayır. Yorulmuş.
E niye haber vermedin? Biz niye duruyoruz? Biz de gidelim.
İşte bu yüzden haber vermedi. Sen merak etme, keyfin bozulmasın diye. Ya merak edilecek bir şey yok gerçekten.
Ben yine bir arayayım.
Efendim canım.
Anne, neden haber vermeden gittin?
Sıkıldım kızım. Alışkın da değilim ya. Bunu aldım kalabalıkta.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Merak etme. Belkıs Hanım da çok huzursuz etti beni. Yeter bu kadar dedim, çıktım.
Tamam, biz de çıkıyoruz şimdi.
Aa olmaz Zülal. Eğlenmene bak kızım.
Ne de eğleniyoruz ya.
Nejat'ın erken ayrılması doğru olmaz. Kal onunla. Size çıkarsanız ayıp olur şimdi.
Yeteri kadar kaldım.
Zülal'cim ne olur üzme beni anneciğim.
İyi tamam.
Hadi görüşürüz. Ha şey acele etmeyin siz.
Tamam hadi bay bay.
Bir taksi çağırın lütfen.
Oh, dünya varmış.
O kadar da kötü değildi şimdi.
Çok da parlak sayılmazdı.
Hep öyle olur zaten. Kapıdan çıkar çıkmaz hemen dedikodu başlar.
Aa, dedikodu mu yaptım ben şimdi? <laughs> Eve gidelim, annemle yapacağım dedikoduyu görsen.
Hemen gitmeyelim eve.
Neden? Annem bekliyordur, merak eder.
Etmez. Birlikte olduğumuzu biliyor. Ya hadi o kadar hazırlandın. Tek mekanla kalmasın. Herkes görsün güzelliğini.
Ben başkaları için mi hazırlandım? Kendim için hazırlandım bir kere.
Tamam tamam. Hadi taksi geldi. Ya seni çok güzel bir yere götüreceğim. Bayılacaksın. Geç. Teşekkürler.